2 yemek kaşığı kakao, 1 su bardağı kadar şeker, 1 çimdik de tuz atacağım. Yumurtalarımızı kırmakla başlıyoruz. Şöyle 1 su bardağı kadar şekerimizi atıyoruz. Yumurta ve şekeri köpürene kadar çırpıyoruz. Evet, yumurta ve şekeri bu şekilde köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Evet, şimdi kuru malzemelerimizi ekleyeceğiz. Arkadaşlar az önce 2 yemek kaşığı demişim unu ama yanlış oldu. 4 yemek kaşığı tepeleme un koyacağız. 2 yemek kaşığı kakao, yarım paket kabartma tozu, 1 paket vanilya. Bu şekilde elek yardımıyla çırpacağız. Bakın şimdi önemli olan burada kuru malzemeleri de kattığım zaman böyle alttan yukarıya doğru karıştırmak. Yavaş yavaş karıştıralım ki yumurtamız sönmesin. Pandispanyamız güzel olsun. Bu şekilde karıştırıyoruz yavaş yavaş. Bakın pandispanyamın güzelliği. Şimdi bunu bu şekilde yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime ince bir şekilde yayacağım. 170 derecede pişireceğim. İnce olduğu için çok çabuk pişecektir arkadaşlar. Pandispanyamız hazır. Fırına gidiyor. Şimdi gelelim içinin kremasına. Arkadaşlar size bir bilgi vermek istiyorum. Yani ben genelde pastacı kremalarını bu şekilde kullanıyorum. Normal böyle pastacı kreması değil de bir paket krem şanti ile bir paket kremoleyi çilekli yapacağım için çilekli kullanacağım. Bunun vanilyalısı da var, kakaolusu da var. Nasıl isterseniz öyle kullanabilirsiniz. Bu ikisini karıştıracağım. 3 su bardağı soğuk sütle çırpacağım. Pastanın hem içinde hem dış sıvasında bunları kullanacağım. Evet, malzemelerimi ekledim krema için. Şimdi bir güzel çırpıyoruz arkadaşlar. Evet, pastacı kremamızı da yaptım. Bu şekilde oldu. Biraz buzdolabında bekleteceğim. Sonrasında devam edeceğiz. Pastacı kremamızın içine biraz çilekleri böyle küp küp doğradım. Birazcık damla çikolata koyuyorum. Bakın arkadaşlar, bu şekilde sıvayacağız. İç malzemesini içine koyup rulo yapıyoruz. Ben orasını <laughs> çekemedim. Maalesef kızım durmadığı için. Böyle bu şekilde sıvıyoruz. Sonra üstünü istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şöyle az bir pul çikolatayı benmari usulü eritiyorum. Pastanın üstüne süs yapacağım. Siz dilediğiniz süsleri kullanabilirsiniz. Çilek de kullanacağım. Çileklerimi bu şekilde dizdim arkadaşlar. Şimdi şöyle üstüne çikolatasını koyuyoruz. Siz dilediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. İstediğiniz şeyle süsleyebilirsiniz. Şimdi şöyle üstünde süslüyoruz. Dediğim gibi evde ne varsa istediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Herkesin zevkine kalmış.